Evet, yine bir tura başladık. Cemal'la beraber arkadaşım. Kasım ayındayız. Yapraklar gördüğünüz gibi dökülmüş. Biraz serin ama bisiklet için güzel bir hava. Cemal arkadaşım da bekliyor. Herhalde biraz geç kaldım. İnşallah iyi bir tur olur. Yavaş yavaş gidiyoruz. Selamun aleyküm. Çok bekletmedim değil mi?
Daha şimdi.
Tamam.
30 saniye olmadı.
Tamam.
13 derece.
Kaç?
13.
13 mü? Ama yine de soğuk yani.
Yok, 13.
13 dereceye göre soğuk.
Burada bisikletle gidiyor.
Cemal'a söyledin mi?
Yok.
Söyleseydin.
Gelmez. Ben bilirim onu.
Bizden başka kimse gitmeyecek gibi herhalde. Olsun. Biz gidebildiğimiz kadar gideriz.
Öyle. Gel.
Bu iş azim isteyen bir iş, spor.
Tabii canım.
Yani bir yapayım bir yapmayayım demeye gelmiyor.
Yok, gidemedim mi darlanıyorum.
Devamlı yapılması gereken bir spor.
Tamam.
Sporun hepsi öyle.
He.
Nasi.
Cemal'la beraber tempolu bir sürüş yaptık. Şimdi inişe geçiyoruz. Şimdi orman yolundan gidiyoruz. Gazeller dökülmüş. Çok güzel bir görüntü var. İşte bisiklet sporunun güzelliği de burada. Evet, inişimiz, sert inişimiz bitti. Şimdi normal yola çıktık. Devam.
10 kilometre gelmişiz. Sürüşümüz gayet iyi gidiyor. Nasi! Selam verdim, borçlu çıktım. <laughs> Şimdi birazdan motorcuların olduğu yerde Verden'de, nehir kenarında mola vereceğiz. Yani birer kahve içeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Kilometremiz 15 kilometre olmuş. Çıkıştan bu yana. Şimdi burada kısa bir mola vereceğiz. Buradan devam edeceğiz. Burada motorcular mola veriyor, toplantı yapıyor, toplanıyorlar gruplar halinde. Kafelerini içiyorlar, alkolsüz biralarını içiyorlar. Oradan tekrar hareket ediyorlar.
Biz de genelde buraya çok geliriz. Orada nehir var. Nehirde sosyal aktiviteler oluyor. Evet, hareketimiz başladı.
Bulamadı adam ha.
He?
Arıyor adam.
Yok, orada yok, burada.
Yok, buralarda arıyor.
Yani.
Adam ürünü oralarda arıyor.
Ama bulan da verir ya onu.
Ya görmez diyor. Düşmüştür yere.
Hocam.
Süpürge yalı süpürse anca.
Şimdi onun motorunda takılı olması lazımdı değil mi anahtar? Çalışırken.
Tabii.
Öyle ya. Düşürdüyse burada düşürdü. Güneş gitti.
Olsun, bu havadan faydalandık ya.
Yarına yağmur gösteriyor o zaman.
Yarına bırakın.
Çok güzel yaprak dökümü var değil mi?
Durdu. O rüzgar var.
Şu ağaca bak, hiç sararmamış değil mi Cemal? Suda kaldığı için mi acaba?
Bilmem.
He?
Alo.
Hello.
Jetzt habe ich einen Tier.
Ya.
Hey.
Bak şu ağaçlar hiç sararmamış değil mi?
Tam adam ha.
Suda olduğu için herhalde.
Bilmiyorum. Ya da cinsi değişik.
Değil mi?
Kızılağaç.
Ama şeye benziyor, yaykın ağacına benziyor.
Kızılağaç bunlar ya.
Onlar değilmiş demek ki bunlar.
Abi Kızılağaç.
Kızıl ağaç mı bu?
Tabii.
Ha, bizim orada yaykın deniyor buna ya.
Kızılağaç.
Yaykın. Evet, burası Esenwerden Baldeneysee denilen bir bölge. Nehir kenarı, iki tarafında da bisiklet yolu var. Şöyle gördüğünüz gibi büyük de bir yol. Hem yürüyüş hem bisiklet. İşte burada nehiri de yapma bir nehir, yani genişletilmiş. Burada da spor aktiviteleri oluyor. Genelde yelken, yat, kano gibi. Bugün de böyle güzel bir tur oluyor. Görüşmek dileğiyle yola devam ediyoruz. Kilometre 24 olmuş.
Gayet sakin ve güzel bir tur oluyor. Bir şey ya. Ne oldu?
Sanki gayet güzel. Karı değil ya uçak.
<laughs>
Nasıl bir değil, raket gibi.
Aynen. Altlarında Ferrari var.
Evet. Yolumuz yavaş yavaş azalıyor. Şimdi Heiligenhaus'a dönüş yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi 5 kilometre bir yolumuz kaldı. Eğim 2, 3 o civarda. Turumuz iyi geçti değil mi Cemal? Tur iyi oldu. He?
Hava güzel olunca güzel oluyor ya.
Evet.
Islanmıyorsun.
Güneş biraz gördük ama biraz daha görsek
Hiç fark etmez.
iyi olurdu.
Sonra gittik, çok rüzgar yoktu.
Yok, bu sonbaharda da güneş yakışıyor.
Hı.
Gazelle güneş ve birbirine.
Tabii. Bu manzaraya baksana oğlum.
Ya. Buranın manzarası da güzel.
He.
Almanya'nın en soğuk kışı böyle olsa.
He.
Değil mi?
Soğuk olsun yok. Çocukların şeyleri olsun.
Oo, buranın manzarası da güzel.
Kartpostal gibi. Evet, kaldı. 2,5 kilometremiz kaldı. Ondan sonra turumuz tamamlanıyor. Kazasız belasız bir tur daha yaptık. Danke. Evet. Cemal'ımla beraber turumuzu burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki turda görüşmek dileğiyle. Hadi Allah'a emanet ol Cemal. Hadi görüşürüz. Kilometre 32. Evet. Şimdi eve geldim.